Merhaba arkadaşlar. For döngüsü dördüncü bölüm hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu bölümde sizlere bin dokuz yüz seksenden başlayıp iki bin on dörde kadar yazdıran programı göstereceğim. Yani şu an siz for döngüsü bilmeseydiniz console writeline bin dokuz yüz seksen bir, bin dokuz yüz seksen iki, bin dokuz yüz seksen üç diye yazacaktınız arkadaşlar. Sizin için bayağı bir uzun olacaktı bu işlem. For döngüsü için daha kısa. For diyoruz arkadaşlar. Döngüsünü açıyoruz. Integer i diyoruz. Eşittir diyoruz bin dokuz yüz seksen. Yani i'yi bin dokuz yüz seksenden başlatıyoruz arkadaşlar. iki bin on dörde kadar arkadaşlar. Eşittir işareti koyarsanız eğer iki bin on beş olacak arkadaşlar. Ondan sonra her seferinde bin dokuz yüz sekseni arttırıyoruz arkadaşlar. Artı artı operatörü. Ondan sonra for'un parantezlerin içine gelerek if diyoruz arkadaşlar. If i diyoruz eşit değilse bin dokuz yüz seksen beşe and and yani v oluyor arkadaşlar. I eşit değilse bin dokuz yüz seksen üçe console writeline i'yi yazdır diyoruz arkadaşlar. Şu and and ne oluyor arkadaşlar? V diyor. Hem bu seçenek eşit değilse diyecek hem bin dokuz yüz seksen üçe eşit değilse. Yani şunu yaparsanız eğer arkadaşlar şu işlemse V. Birisi olursa direkt kabul eder arkadaşlar. Mesela bin dokuz yüz seksen üç eşit değilse direkt kabul eder arkadaşlar. İki seçenekte doğru olmasını istiyorsanız bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Console write'den i'yi yazdır diyoruz arkadaşlar. Console nokta readline ekrana sabit kalması için. Yani şu an bayağı bir işlemi kısaltmış olduk arkadaşlar. Siz şimdi for bilmeseydiniz yapacağınız işlem console writeline gir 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 nereye kadar kopyala yapıştır. Bu işlem sizin için daha basit arkadaşlar. Çalıştıralım bir. Bakıyoruz. bin dokuz yüz seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç yazmadı arkadaşlar. Çünkü eşit değilse dedik. Onu yazdırmadık ekrana. bin dokuz yüz seksen üç yazmayacak. bin dokuz yüz seksen beş de yazmayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu kadar arkadaşlar. iki bin on beşe kadar yazdırıyor. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler.